Bro, ne haber?
Bro iyidir. Senden ne haber? <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin.
Bugünkü bro girişimizin sebebi sevgili diğeri. Çünkü bugünkü bölümümüzde ananasın saklı kalmış mucizesi bromelain'i keşfedeceğiz. Ve bakacağız buna gerçekten ödem atıcı, kanser karşıtı, inflamasyon önleyici, kan inceltici yani curultucu, antibiyotik ve ağrı kesici gibi etkileri var mı? Varsa bilimsel olarak kanıtlanmış mı? Gelin birlikte inceleyelim diyorum.
Evet, bugünkü bölümümüz de bu şekilde başlıyor. Herkese iyi dinlemeler.
Ben öyle düşünmüyorum. Başlıyor. Evet, hızlı bir başlangıç yapalım Anıl. Artık dinleyiciler biliyordur, sen zaten biliyorsun. Ben kelimenin kökeniyle ve nerede bulunduğundan başlıyorum. Bromelain esas olarak ananas bitkisinde bulunuyor.
Okey ama bro.
<laughs> Buraya geleceğim nereden aldığına ismini. Ananas bitkisinde bulunuyor. Ananas bitkisinin de meyve kısmından ziyade daha çok kökünde bulunuyor. İsmini nereden almış ona bakalım. İsmi aslında tam bir bro, yani bir kardeşlik hikayesi.
Harika.
Bu Bromeliaceae diye bir aile, bitki ailesi. Bunu bulan kişi bir İsveçli botanikçi olan Olaus Bromel diye bir saygı duyduğu bir karakter var. Onun adını veriyor ve bromelain oradan geliyor. Yani resmen brosunun adını vermiş.
Esas sen böyle söylediğin zaman benim aklıma e, bu bölüm hakkında attığın tweet geldi. Oradaki böyle gerçekten seni diskoya götüren bir ananas adam, bir bro yani hani gibi hissettim.
Evet.
Seni böyle işte e, iltihabi süreçlerden arındıran, endişelerini gideren iyi bir arkadaş gibi.
Evet. Çok güzel bir benzetme olmuş. Yine o tweetimiz de tabii her zamanki gibi iki beğeni falan aldı. Çok iyi. Ben benim hesap için çok iyi iki beğeni.
<laughs> Evet.
Şimdi ananasın ismi de bir garip yani biz Türkçe'de ananas diyoruz ama şunu düşünmüyoruz çoğu zaman. Diğer dillerde ne kullanılıyor? Neredeyse İngilizce ve bazı işte Latin alfabesi kullanmayan diller dışında çoğunda ananas, aynı kelime ananas olarak kullanılıyor. Çünkü Güney Amerika'ya ilk gidildiğinde oradaki yerliler bu bitkiye zaten nanas diyorlarmış.
Ha.
Ve yani mükemmel anlamına geliyormuş. Buna başına, yani İngilizce'de pineapple olması için başına pine eklenmesi işte İngilizlerin, Anglo-Saksonların bunu pine'a yani çama benzetmesinden kaynaklanıyor. Onlar çam elması diyor buna. Ve bunun Latince'deki adı da Ananas comosus, yani bayağı ananas olarak geçiyor.
Peki tanıma girdin. Şimdi bilime girer misin?
Evet, şimdi benim için sıkıcı olan yere gireceğim. Çünkü ben tanımda her zaman daha çok heyecanlanıyorum. Şimdi bromelain'in gerçekten de antiinflamatuar, ödem çözücü, fibrinolitik yani kan pıhtılaşmasını çözen ya da önleyen, antiinflamatuar kesinlikle böyle etkileri gösterilmiş ve biliniyor.
Antiinflamatuar yani iltihap çözücü diyelim.
Ama bunlar ne kadar insan üzerinde gösterilmiş ve bunu ne kadar biz bilimle destekleyebiliriz? Şimdi onlara bakalım.
Peki ben sana şunu soracağım. Bromelain pizza üzerindeki ananas kadar tartışmalı bir molekül mü?
Çok güzel bir yerden girdin. Şimdi pizza üzerindeki ananas tartışmalı. Çünkü bazıları ananassız olmaz diyor. Bence ançüez daha tartışmalı. Ben ançüeze karşıyım.
<laughs> Bir takım zengin dertleri bunlar.
Ama şu, şimdi sen de bu muhtemelen ön yargıya sahip kişilerdensin ve bunu tamamen tersine çevirelim. Ananas yani bromelain diyelim proteolitik bir etkiye sahip. Yani proteinleri parçalayan bir etkiye sahip.
Yani
Aslında pizzanın üzerinde bulunmasının sebebi de pizzanın hamurunu biraz yumuşatması ve eğer et varsa onu da marine etmesi, dinlendirmesi için.
harika.
Yani hazmı kolaylaştırsın diye. Şimdi seni ben pizzacılardan alıyorum, et restoranlarına, kasaplara götürüyorum ama böyle lüks mekanları kastediyorum. Orada reyonlarda ananas var biliyor musun etlerin yanında? Genelde koyarlar.
Ha, hiç denk gelmedim. Demek ki o kadar fakirim yani.
<laughs> Ben de bu bölüme çalıştıktan sonra fark ettim yani gittiğim bir restoranda gerçekten ananas koymuşlar ve sebebi dinlendirmesi için eti, marine etmesi için. Ve sadece bu amaçla da kullanılmıyor. Aynı zamanda mesela diş macunlarının içine de koyuluyor tartarla savaşması için.
Güzel. Yani bir aslında müttefik çağırıyoruz biz birçok noktada.
Evet, tam bir bro. Peki buna şey ne diyor? Mesela Amerikan işte bizim hep örnek aldığımız ya da işte kendimize bir kıstas olarak belirlediğimiz Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi yani F D A ve Avrupa İlaç Ajansı E M A buna ne diyor? Çeşitli kılavuzlar yayınlamışlar ve F D A şunu söylüyor. Çeşitli formülasyonlarda diyet takviyesi olarak kabul ediyoruz diyor bu ürünü ve genel olarak güvenli olarak sınıflandırıyoruz diyor. Ha bu demek değil ki hadi hemen kullanmaya başlayalım, oraya geleceğiz. Peki F D A'nin Avrupa'daki bürosu yani E M A ne diyor? Hani Avrupa Ajansı. O da belli endikasyonlar altında kullanımını onaylamış. Hatta bunu şu an için preparatları var biliyor musun? Yanıklarda kullanılan bir, e, kremi var.
Evet, duymuştum.
Şeyi geliştirmek için, yara iyileşmesini geliştirmek için. Yani buradan ben yine şunu vurgulamak istiyorum. Bir takviye ürünü bilimsel çalışmalarla desteklendiği zaman ilaç firmaları buna kayıtsız kalmıyor. Onu alıyor ve ilaç haline getirip bize sunuyor.
Evet.
Yani evet, hani ben o yüzden böyle takviye ürünler kullanıyorum, ilaç kullanmıyorum, ilaç firmalarına meydan okuyorum falan gibi şeyler biraz safiyane duygular, safiyane inanışlar
Pazarlıyor diyelim. Kendi içinde de bir ikiyüzlülük barındırıyor.
barındırıyor.
Bromelain'in yanık üzerindeki etkileriyle beraber ben de şöyle bir şey duymuştum Pamir. Birazcık seni sarsacağım. Bazı topraklarda yüzyıllardır alerji için kullanılıyormuş. Bu doğru mu? Yani sizden önce bromelain varmış.
Doğru. Yani şöyle tabii o zamanlar hani alerji ya da alerji şikayetleri var mıymış onu bilmiyorum ama yüzyıllardır kullanıldığı doğru. Gerçekten Güney Amerika'da e, oradaki yerliler, Tupi yerlileri bunu çok sık tüketiyormuş. Tabii ananas olarak tüketiyorlar. Ama hazır konuya daha derinlemesine dalmadan şunu söyleyeyim. Ananasın kendisini tükettiğiniz zaman bromelaindeki yani o bizim işte takviye ürünlerdeki miktara ulaşmanız için çok ciddi miktarda hani piyasada neredeyse ananas bırakmayacak kadar ananas yemeniz gerekiyor.
O yüzden hani şu an için takviye ürünler kullanmak daha mantıklı eğer böyle bir sebep varsa, kullanmanıza bir sebep varsa.
Pekala, o zaman e, bromelain'i ne koşullarda kullanalım veya böyle bir şeye ihtiyacımız var mı?
Şöyle, bromelain'i de kullanırken, bütün takviye ürünleri de kullanırken kesinlikle uzmanından görüş almadan kullanmayın. Ve bu uzman kimdir? Hani çıkıp işte tabii açıyorsunuz, herkesin vakti kıymetli, işte az, herkesin sevdiği bazı fenomenler var. Aa, bunun hakkında video yapmış mı? Bakıyorsunuz hemen çıkıyor anlatıyor. Ben kullandım çok iyi geldi, işte kız arkadaşıma verdim sinüziti geçti, sonra evlendik falan. Gerçekten bu hikayeyi anlatanlar var. Ama bunlar bireysel anekdot, bunların tıpta herhangi bir değeri yok.
Karşılığı yok tabii ki.
Hatta bizim tıpta yani şu an için açın bakın, hani bazı YouTuber'lar daha akıllı bu işte. Diyorlar ki bir çalışma yayınlandı ve şunu gösterdi. Bromelain kanseri yok ediyor. Bunların da çok bir değeri yok. Neyi?
Çalışma yok çünkü ortada. Çoğu zaman bulamıyorsun.
Çoğu zaman çalışmayı bulamıyorsun. Bulsan bile çalışmalar gerçekten çok fazla miktarda şu an internet ortamında mevcut. Nasıl yapıldığı, hangi dergide yayınlandığı, hangi metodolojiyi izlediği, bunları bir araya getirmek önemli olan ve bunları bir araya neler getiriyor? Meta analizler ve sistemik derlemeler.
Aslında şunu anlatmak lazım. Herhangi bir takviye konusunda bir araştırma yapıldığında bu araştırmanın akademik gücünü veya takviyenin gerçekten işe yarayıp yaramadığını akademik şüphe ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Çünkü e, çalışmanın sonunda eğer bir çalışma kesin bir sonuç bildirebiliyorsa o çalışmaya biz bilim insanları soru işareti koyuyoruz.
Kesinlikle.
Akademik şüphe ve bilimsel şüphe her zaman bu kullandığımız her şeyde geçerli olmalı.
İşte o yüzden zaten meta analizler var. Bu benzer konular üzerinde mesela bromelain konusu üzerinde yapılmış çalışmaları alıyor, metodolojisini inceliyor, işte kendince bir takım kıstaslar koyuyor ve değerli bulursa birkaç tanesini de alıp o işte çalışmaların değerlendirip bunu bunu diyor ve sana bilimsel veriler sunuyor. İşte bu yüzden bu tür çalışmalar sağlık bilimleri alanında altın standart olarak kabul ediliyor ve bu nedenle ben de bugün üç tane meta analiz, bir tane de sistemik derleme getirdim. Ve bu sayede sağlıkla ilgili kararlarınızı, hani dedin ya nasıl kullanalım diye, en güvenilir verilere dayandırma şansını yakalayacağınızı umuyorum. Ve tamamen kendiniz karar vereceksiniz çünkü biz bir tavsiye yapmayacağız.
Eline sağlık Pamir. Gerçekten elinde getirdiğin bu çalışmalar e, şu an keşke görebilseler ama sanki bir belediye başkanının e, seçim çalışmaları gibi güzel güzel yazmışsın ve hazırlamışsın.
Peki o zaman hemen Anıl, ben ilk çalışmayla getirdiğim ilk çalışmayla başlayayım. Bak, iki bin yirmi üç yılında yapılmış üç binden fazla çalışmayı incelemişler ve sadece elli dördünü değerlendirmeye almışlar.
Başla.
Çünkü onların bilimsel bir yeterliliğe sahip olduğunu düşünmüşler.
Ve şuna bakmışlar bu çalışmada. Bromelain etkili mi? Etkiliyse neye karşı etkili ve güvenli mi? Şimdi oral bromelain, yani ağızdan aldığımız zaman bromelain'in ağrı kesici etkisinin bir miktar olduğunu göstermiş bu çalışma.
Pekala.
Ve bunu topikal olarak, yani ciltten uyguladığımız zaman da yaraların temizlenme süresini önemli ölçüde kısaltmış. Tabi burada temizlenme her zaman iyileşme anlamında değil. Biri herkes bilir, yani herkes yaralanmıştır. Orada bir kabuk olur. E biz bu enzim ne dedik? Protein parçalıyor dedik, değil mi?
Evet.
O yüzden oraya sürdüğümüz zaman bromelaini gerçekten orayı parçalayabiliyor yani. Yara iyileşmesini de hızlandırdığını gösteren de yayınlar var. Peki güvenli mi? İnsan tüketimi için genel olarak güvenli kabul edilse de nadiren alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Bu da neden? İşte bromelain nedir? Ananas. Ananas nedir? Polen. Bu sebeplerden olabiliyor ama çok nadir, çünkü bromelain aslında bir polen içeriği değil.
Doğru.
Burada bir anana, ya enzimden bahsediyoruz. Ama yine de çapraz reaksiyonlar vasıtasıyla alerji olabiliyor.
Sen yine de olmaz deme alerji için.
Demem asla. Alerji olmasaydı ben olmalıydım.
<laughs>
<laughs> En yaygın bunun dışındaki yan etkileri ne? Gaz, mide bulantısı, baş ağrısı. Peki ben burada bir alerji doçenti olarak ne önereyim? Eğer özellikle zaten ananas alerjiniz varsa kullanmayın. Papaya, buğday unu ve lateks alerjisi varsa bunları da ben hani kullanmayın diyebilirim. Peki Anıl, bu birinci çalışmayı bitirirken buradan çıkacak genel sonuçlar ne? Ağrı kontrolünde ve yara bakımında potansiyel etkileri var diyor. Ama ne diyor her çalışma gibi? Daha yüksek değerli, daha farklı çalışmalara, yüksek kaliteli çalışmalar gerekmektedir diyor. Ve her zaman bir takviye ürünün kullanılı-, kullanıldığı zaman olası risklerinde olacağını bilin ve sağlıkla ilgili her türlü kararınızı verirken güvenilir bilimsel kaynaklara başvurmayı unutmayın diyor.
Pekala, bromelain ağrı kesici dedin ama peki bizim bu yaşamsal ağrılarımızı, varoluşsal kaygılarımızı da rahatlatır mı?
Buraya sessizlik efekti verelim mi?
<laughs> Bence de.
Çok derin felsefik bir soruya girdim. Tabii ki rahatlatabilir ama onu gösteren bir çalışma sunamayacağım. <laughs> Yok çünkü.
Okey.
Ama ikinci çalışmaya geçiyorum. Bu da bir sistemik derleme ve meta analiz, yine iki bin yirmi üç yılından getirdim. Bunlar da bin üç yüz yetmiş beş çalışma tarıyor ve tahmin et kaç tanesini sadece değerlendirmeye alabiliyorlar? yedi.
Hı, çok iyi. Yani en çok zaten şanslı rakam olan yedi, birçok kişi de tahmin ederdi bunu diye düşünüyorum.
<laughs> Çünkü bazı kriterler koyuyorlar, işte bilimsel değeri olacak, on sekiz yaş üstü olacak, randomize kontrollü, yani işte geri, şey, bir takım bilimsel e, kesinlikle yani.
Bizim, yani bizim işimizi de bayağı kolaylaştırıyorlar aslında.
Ve burada neye bakıyorlar? İnflamasyon, yani bromelin, bromelain yangı üzerine etkili mi? Şimdi inflamasyonu ben şöyle çok kısaca anlatacağım bilmeyen dinleyicilerimiz için.
Diyelim ki bir bilgisayar oyunu oynuyorsunuz ya da diyelim ki bir ülkeniz var ve sınırlarınız var. O sınırları, mesela cildiniz olabilir bu sınırlar. Bir madde geçtiği zaman ilk başta ne yaparsınız? O geçen kişi tanıdık mı, nedir ne değildir bir bakarsınız değil mi? Eğer değilse ve onunla bir mücadele etmeniz gerekiyorsa oraya bir takım işte neyiniz vardır, tankınız, tüpe, tüfeğiniz, topunuz vardır, yollarsınız. Onlar oraya gittiğinde ister istemez ateş eder falan. E ne olur? Orada bir e, yıkım olur, savaş olur.
Savaş ve yıkım olur.
E, bu inflamasyon işte. Ve bromelain inflamasyonu azaltabilir mi? Şimdi bromelain aslında inflamasyonu azaltabilecek, yani bizim inflamatuar dediğimiz bazı interlökinler var, işte bazı prostaglandinler var. Bunları hücre dışı ortamda, yani insanlarda yapılmamış çalışmalarda azaltabildiği gösterilmiş. Ama biz insan olarak çok kompleks bir canlıyız. O yüzden biz insanlarda yapılan çalışmalara odaklanmak zorundayız. Ve antiinflamatuar etkisi de genelde bu YouTube'da nasıl pazarlanıyor? Çok izledim, dinledim. Şöyle pazarlanıyor. Ağrı kesici ilaç almayın. İşte bizim non-steroid antiinflamatuar dediğimiz bu piyasada olan çok popüler ilaçlar var şimdi. Parol, Macecik falan gibi.
Ananas kemirin.
Evet, onları almayın. Onun yerine bromelain alın. Çünkü neden? Bu doğal ürün karaciğerinizi yormaz, bir şey yapmaz. Şimdi ben şuna baktım. Bromelain nasıl antiinflamatuar etki gösteriyor? Siklooksijenaz enzimini bloke ediyor ve prostaglandin E iki sentezini azaltıyor.
Çok tanıdık geldi bana bu.
Bilmeyen dinleyiciler için söyleyeyim, ilaç ne yapıyorsa aynı yolaktan etki ediyor ve o yüzden yan etkileri de benzer.
Aynen öyle.
Yine kanama riskini arttırabiliyor, mide şikayetleri yapabiliyor. Bu yüzden dinleyicilerimize bu tuzaklara düşmemesini söylüyorum. Alerjik hastalıkları sormuştun. Bu şeyde şöyle bir yanıt vermişler bu çalışmada. Özellikle erkeklerde niye bilmiyorum ama interlökin on seviyesini arttırıyor ve interlökin beşi azaltıyor. Özetle ben bunu halk diline çevireyim. Bizim alerjide bu çok istediğimiz bir şeydir. İnterlökin beşin düşüp ona artması. Bu gösterilmiş ama tedavi edici bir etkisi olduğu insanlar üzerinde gösterilmemiş. Bu yine dediğim gibi dokularda yapılmış bir takım deneyler bunlar.
Bunu yani her programda söylemeni isterim. Çünkü işini riske atmanı istemem Pamir.
Kesinlikle yani şimdi yeni ünvanımız da var. Şey yapmayalım, hiç sıkıntıya şey yapmayalım.
Kesinlikle öyle.
Peki bu bakılan bu meta analizde yedi çalışma aldılar dedim ya, ne dozlarda kullanmış? Günlük iki yüz miligramla bin elli miligrama kadar. Şu an piyasada bulunan bromelain takviyeleri ben de kullandım. yüz elli miligramlığı var, beş yüzlüğü var ve yani çalışmalarda da farklı farklı şeylerde kullanılmış. Ve sonuç olarak bu çalışmayı da ne diyerek bitiriyorlar? Yangı çözücü etkileri belli koşullar altında gözlemlenmiş olsa da farklı dozlar ve tedavi sürelerinde insanlarda yapılmış uzun vadeli çalışmalara ihtiyaç vardır diyorlar.
Pekala. Hala bir hap bilgi veya bir şey veremedik bölümün başından beri. Tamam da ne yapalım?
Nasıl bir hap bilgi istiyorsun? Ne yapalım? Şimdi önce çalışmaları bitireceğim, sonra ne yapalıma geleceğim. Ve izninle üçüncü çalışmaya geçiyorum.
Pekala.
Çağımızın vebası ve artık yani herkeste, her yakınımızda ne yazık ki duymaya başladığımız kanser. Bromelain de bu kanser üzerine çalışılmış ve yine internette bir sürü YouTuber kanseri etkili olduğunu göster- gösterdiğini iddia eden çalışmalar paylaşıyor. Şimdi bunun içinde ben yine iki bin yirmi üçten bir derleme getirdim ve burada bu derleme şunu söylüyor. Bazı özel kanser türlerinde, mesela ağzımızın içinde mukozal kanserlerde ya da bir takım işte akciğerin bazı yine mukusla giden kanserleri vardır. Onlarda bir bromak denilen bir ilaç var ve bu ilaç buna etki edebilir ve fayda sağlayabilir deniliyor. Ama kesinlikle hani tedavinizi bırakın ya da işte bromelin tabletleri, takviyeleri yutun gibi bir şey önerilmiyor. Ama bunun dışında yani kanser deyince şimdi bunun içine pankreası giriyor, mide bağırsak kanserleri giriyor, cilt kanserli bir sürü kanser çeşidi var.
Tabii.
Hayır, bunların hepsine etkili olduğuna, yani antineoplastik, antikanser bir ürün olduğuna dair elimizde elle tutulur bilimsel bir veri yok. Peki neden böyle pazarlanılıyor? Neden böyle biliniyor? Çünkü hücre öldürücü etkisi var. Yani sitotoksik etkisi var. Ve insanlar da bunu duyunca, aa biz işte bunu kanser hücresiyle bir ortamda tuttuk işte çalışmada mesela kanser hücresini öldürdü. E tamam da yani orada bunu dışarıya almışlar. Dışarıda kanser hücresini koymuşlar. Bromelain vermişler. Öldürdüğünü görmüşler. Bu insanda böyle etki edeceği anlamına gelmez ve klinik kullanımı için henüz çok sınırlı verilerimiz var. Bunlar hayvan ve hücre kültürü modellerinde incelenmiş ve o yüzden şu an için bir öneri yapılamıyor kansere nedeniyle, yani kansere karşı.
Pamir, şunu fark ettim. Bizim bu takviyelerle ilgili bölümlerimiz aslında bir seri oldu değil mi? Bayağıdır da bir şey yapıyoruz. Bu da e, yeni serimiz.
Evet.
Bu serileri böyle kabaca dinleyen bir insan hem maddi açıdan bayağı kendini kurtarabilir, eczaneye veya internete başvurmadan.
Kesinlikle.
Hem de doğru beslenmenin, doğru hayatın nasıl olduğuna dair bir ipuçlarını kendine çıkartabilir.
E tabii çünkü biz kesinlikle şunu alın, bunu yapın demiyoruz.
Bu bromelain ilaçlarla etkileşiyor mu ya da kimler kullanmasın? Böyle bir popülasyonumuz var mı?
Çok güzel. En azından yani biz hani şu, şu aşamada şunu diyemedik dinleyiciye. Kullan işte şey yap, bu, bu kadar dozda al falan. En azından kimin kullanmayacağını verelim. Belki birilerine oradan faydamız dokunur. Şimdi bir kere kan cıvıltma ile ilgili, yani kanınız cıvıksa, <laughs> affedersin. Yani kanınız fazla sulanmışsa, kan sulandırıcı bir ajan kullanıyorsanız ek olarak bromelaini almayın. Mesela aspirin, işte klopidogrel içerikli Plavix gibi ilaçlar ya da ağrı kesiciler, diklofenak, ibuprofen, naproxen içerikli ilaçlar, heparin kullanıyorsanız bromelaini almayın. Antibiyotik tedavisi altındaysanız, çünkü ilaçların biyo yararlanımını arttırabilir, kullanmayın. Ve yine yüksek tansiyon, kontrolsüz tansiyonunuz varsa bromelaini kullanmayın. Hamile kişiler kullanmasın.
Tabii ki bununla ilgili çalışma yapılamayacağı için.
Kesinlikle. Ve tabii ki alerjik reaksiyonları bölümün başında konuşmuştuk. Böyle bir durum varsa bunları kullanmayın.
Pamir, çok güzel çalışmışsın ve gerçekten bilgilendirici oldu. En azından böyle bir molekülün nerede ne şekilde bulunduğunu ve ne işe yaradığını öğrenmiş olduk. Her zaman söylüyoruz, vücudumuza aldığımız her şeyden kendimizin haberdar olmak gibi bir görevi var.
Kesinlikle.
Dışarıdan aldığımız takviyeler bunun için çok önemli ve etki ve yan etki yaratabildiği için. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Şöyle, yani bu kadar konuştuğumuzun özeti aslında şu: bromelain inflamasyon yani yangıda ve ağrı kontrolünde etkili olduğu gösterilmiş olmakla beraber kullanımı için her zaman bir takım önlemler almak zorundayız. Ve her zaman olduğu gibi yeni bir takviye veya tedavi rejimine başlamadan önce de sağlık profesyonelinize danışmanız lazım. İlaç etkileşimleri konusunda da uyanık olmanız, doktorunuzu bunda da bilgilendirmeniz lazım ve unutmayın, bu tarz takviye ürünlerin hiçbiri sağlıklı bir yaşam tarzı, dengeli bir diyetin yerine geçmez.
Yerine geçemez.
Sadece bunları destekleyebilir. Ve ben dinleyicilere diyorum ki bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı ve bilinçli kalın. Olası nezih bir et restoranına girdiğinizde de ananas var mı diye bir bakın. Sormayın. Kasaturayı yiyebilirsiniz kafanıza <laughs> yoksa eğer. Ama bir bakın, orada ananas görecek misiniz?
Bakarsanız o zaman e, belki de zengin olduğunuzu anlarsınız.
<laughs> Güzel bağladın. Hoşça kalın diğeri.
Hoşça kal.